Pasliga'da gecenin ikinci maçında bir tarafta Emsa Spor, e, diğer tarafta ise Barikat F C vardı. E, güzel bir mücadele oldu abi. E, kazanmasını bildiniz. Neler söylemek istersin maç hakkında?
Valla arkadaşlar tebrik ederim, teşekkür ederim. Takım arkadaşlarımı tebrik ederim. Güzel oynadılar. Karşı takım çok hırslıydı. Muhtemelen eksik geldiler diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten kaliteli ayaklara sahip oldukları maçın başından beri belliydi. İki haftadır ağır skorlarla yenildik. Biz de eksik oynadık sürekli. Hücumda sorunlarımız vardı. Bu hafta o hücum sorunlarımızı da ortadan kaldırdık. Güzel maçtı yani. Çirkinleşmedi. Çok şükür bir sakatlık, bela, kaza olmadı. İki takıma da teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık hepsinin. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Biz de Emsa Spor ve Barikat F C'ye teşekkür ederiz. İlerideki maçlarda iki takıma da başarılar dileriz. İyi akşamlar.
Sağ ol.